Gençler selam. yedinci sınıf kardeşlerim, ben Matematiği Fısıldayan Adam. Videoma da kanalıma da hoş geldin, sefalar getirdin. Umarım sağlığın, sıhhatin, keyfin yerindedir. Umarım her şey gönlünce gidiyordur. Biliyorsun birinci dönem birinci yazılıda seni yalnız bırakmamıştım. Yine yeniden birinci dönem ikinci yazılıda da on tane birbirinden güzel Miko M E P ayarında soruyla karşındayım güzel kardeşim. Ayrıca videodaki yazılı örneğinin hem çözümlü hem çözümsüz ücretsiz P D F'i videonun açıklamalar kısmında seni bekliyor. Kendin çıktı alıp evde uygulayıp aldığın notları da videonun altına yorum kısmına benimle paylaşabilirsin. E lafı daha fazla uzatmayalım. Kağıdın kalemin hazırsa, sen de hazırsan haydi başlayalım kardeşim. Dedik hocam ben adı soyadı yazdım, sen de doldur. Ya Allah bismillah deyip başlayalım. Geldik soru bire ne diyor bakalım. Aşağıdaki bilgilerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y'yi yapıştır diyor. Yapıştırırız hocam, ayıpsın ya. Hemen başladım. Rasyonel sayıların toplanabilmesi ve çıkarabilmesi için paylar eşit olmalıdır. Paylar neresiydi hocam? Üst taraf. Üst tarafın eşitliğiyle biz ilgilenmiyoruz. Neresi eşit olması lazımdı? Paydalar. O zaman bu ifade ne diyeceğiz gençler? Yanlış diyeceğiz. Hemen alttakine geldim. Bir cebirsel ifadede toplama veya çıkarma ile ayrılmış ifadelere terim denir. Doğru mu hocam? Kesinlikle doğru. Bir eşitliğin her iki tarafını tarafına aynı sayı eklenirse veya her iki tarafından aynı sayı çıkarılırsa eşitlik bozulmaz. Örnek nereden verelim? Diyelim ki iki x eşittir dört. Ben gittim her tarafa artı dört ekledim. Artı dört ekledim. Ekleyemedim. Yamuldu orası. Şöyle üstüne yazayım. Şuraya da artı dördü ekledim. Şimdi dikkat edersen, dikkat edersen ilk durumda iki x eşittir dörtte x ne çıkıyordu hocam? iki. Son durumda ne olacak? Bak gel. Hop iki x artı dört. Burası dört, dört daha sekiz. At bu tarafa. iki x eşittir dört. Her tarafı ikiye böl. Yine ne geldi? X iki. Bir şey değişti mi? Değişmedi. O zaman bu ifade ne diyeceğiz? Doğru diyeceğiz. Hemen altındaki bir sayının sayı ne olsun? X. iki katının iki x. altı eksiği ile ile aynı sayıdan, aynı sayıdan bahsediyor. altı eksiğinin x'in altı eksiğinin iki katı aynı ifadeyle gösterilir diyor. Ne ne ne? Ne oldu hocam? Yanlış gençler. Bak ikiyi dağıtın. Burası iki x eksi on iki etti. Sana soruyorum iki x eksi on iki dediğimiz arkadaşlar iki x eksi altının aynı olma şansı var mı? Yok hocam. O zaman buna ne diyeceğiz? Yanlış diyeceğiz. Sonuncusu burada iki rasyonel sayı birbirine bölünürken birinci kesir aynen yazılır. İkinci kesir ters çevrilir, çarpılır ki bu senin hatta tüm öğrencilerin en sevdiği efektif hareket. Neydi hocam bu? Diyelim ki sen bir bölü ikiyi iki bölü üçe bölüyorsun. Ne yapıyorduk? Birinciyi aynen aldık. Evet hocam. Şu ikinciyi ters çevir çarp yapıyorduk. Ne buluyorduk burada? üç bölü dört. E bu ifadede ne olacak? Doğru olacak. Aha da on puanı cebe koyduk. Geldik soru ikiye, ne diyor bakalım? Aşağıdaki boşluklara gelmesi gereken kelimeleri yazınız. Negatif bir tam sayının nokta nokta kuvveti daima pozitiftir. Ne kuvveti pozitiftir gençler? Çift kuvveti pozitiftir. İki cebirsel ifadenin toplama veya çıkarma işleminde yalnız benzer terimler toplanır. Yes hocam. Bir alttakine geldim. dört kere üç on iki eksi yirmi dört tamam ifadesinde ne özelliği kullanılmış? Çarpmanın dağılma özelliği değil mi? dört içeri ne yaptık kanka? Kuşuk kuşuk diye dağıttık. Bir alta geldim. İçerisinde en az bir bilinmeyen bulunan ve işlem içeren ifadelere biz ne diyeceğiz? Cebirsel ifadeler hop denir diyeceğiz. Sıfır sayısı çarpma işlemine göre arkadan biri seslendi. Birim yok kankacığım, etkisiz eleman olamaz ki sıfır. Niye? E çarpmada yutuyor. Ne olacak hocam? Yutan eleman. Neden hocam? E beş ile neyi çarparsan çarp. Sonuç ne oluyor kardeşim? Sıfır oluyor. Aldık yirmi puanı, geldik soru üçe. altı x kare artı sekiz y artı beş x eksi on iki artı üç y eksi beş. Hocam sübhanallah boncuğu gibi cebirsel ifadesinin katsayılar toplamı sabit teriminden kaç fazladır? Bir kere düzenlenecek ifadeler var mı? Aynı terimler var mı? Bakalım. Bak artı beş x var. Eksi beş x var. Çiçuv çiçuv gitti. altı x kareyi yazdım. Kaçırma. sekiz y var artı artı üç y var. Bunları toplarsak on bir y. Çok güzel gidiyoruz. En son eksi on iki var artı dört var. Toplarsak ne etti? Eksi sekiz etti. Peki hocam katsayılar toplamında ne yapıyorduk? altıyı alıyorduk. on bir alıyorduk. E bir de kimi alıyoruz hocam? Eksi sekizi. E burayı toplarsam ne ediyor? on yedi eksi sekizden dokuz geldi. Ne dokuz geldi teacher'ım? Katsayılar toplamı dokuz geldi. Şöyle boyayalım. İki kere boyadık üstünden, öyle kötü durmasın. Katsayılar toplamını ne bulduk? dokuz bulduk. Ne diyordu bize? Sabit teriminden kaç fazla? E sabit terim ne zaten? Eksi sekiz. Yani benden dokuz eksi eksi sekizi istiyor. Eksi ile eksinin çarpımı artı olacağından cevabımız ne gelecek güzel kardeşlerim? on yedi geleceğiz. Şu arkadaşın yanına da ne yazalım? Sabit terim yazalım. Sabit terimin anlamı neydi? Yanında hiçbir bilinmeyen olmayan, yalnızca sayı olan arkadaşlara biz sabit terim diyorduk. Haydi devam.
Geldim dördüncü soruya. Hocam o nasıl kesirler, nasıl yapayım? Şimdi kankacığım sen ilk önce şu üst tarafı aynı şekilde şu alt tarafı bir düzenle. Hemen düzenleyelim. Eşittir dedim. altı artı hızlı payda eşitle üç kere üç dokuz. Bir de bir eklersek on bölü ne oldu burası? üç. Güzel. Hızlı payda eşitle dokuz kere bir dokuz. bir ekle. Alt taraf da on bölü dokuz. E öğretmenim şimdi ne yapacağız? Aha birinciyi, aha ikinciyi. Ne yapıyorduk? Birinciyi aynen alıp ikinciyi hop ters çevirip çarpıyoruz. altı durdu. on bölü üçü aynen aldım. İkinciyi de ters çevir çarp yaptım. Çapraz sadeleşenler var. Şunları çuçuladın gitti. üç ile dokuzu çuçuladın. üç. Ne kaldı? altı artı üçten cevabımız ne gelecek güzel kardeşlerim? dokuz gelecek. Hocam ben kırk aldım falan yeter demiyorsun değil mi? Bak seneye bu zamanlar L G S'nin bir savaşçısı olacaksın çoktan. O B P okul puanı bizim için çok önemli. Her sınavdan bir puan bile yüksek almak bizim için çok ama çok önemli. Lütfen bütün sınavlara bu bilinçle hazırlan ve çalın, çalış güzel kardeşim. Soru beş. Arya. Arya. Aa, oradaki Arya mı lan bu yoksa? Ha? Bildin mi? Bildin değil mi? Duymuşsundur Arya'yı ya. Ha, Winter is coming. Duymuşsundur. Gel. Arya cebindeki bin üç yüz liranın üç bölü beşi ile ayakkabı, bir bölü dördü ile kırtasiye alışverişi yapmış. Buna göre Arya'nın geriye kaç lira parası kalmıştır? Şimdi bin üç yüzün, bin üç yüzün ben neyini alacağım hocam? üç bölü beşini. Yani üç ile çarpıp beşe bölebilirsin veya beşe bölüp üç ile çarpabilirsin. Ben ilk bölme taraftarıyım. Neden? Sayı çok büyümedin. Şimdi bir bölme işlemini gerçekleştirelim. iki kere beş on. Çıktım sıfır, üç. Bölemediğim için sıfır aşağı indi. beş kere altı otuz. sıfır, sıfır. E bu sıfır buraya inecekse o zaman buraya da bir tane ne attın? sıfır. Yani beşe bölünce iki yüz altmış etti bu arkadaş. iki yüz altmışı bir de üç ile çarpalım. üç kere sıfır sıfır. üç kere altı on sekiz elde var bir. üç kere iki altı. biri de eklersem yedi yüz seksen. yedi yüz seksen liraya ne almış hocam? Ayakkabı almış. Güzel. Bu para gitti bir kere. Şunu boyayalım. Ne kadar parası kaldığında bunu çıkarırız. Bir de bir bölü dördü ile kırtasiye alıyor. O zaman bin üç yüzü bir de şurada kulağından tut dörde böl. üç kere dört on iki. sıfır bir on. iki kere dört sekiz. iki. Şu yukarıdaki sıfırı indirdin. dört kere beşten ne geldi? yirmi. O zaman üç yüz yirmi beş lira ile de nereye para harcıyor bu arkadaşımız? Kırtasiye.
Şimdi benim bin üç yüz liram vardı. İlk harcananları toplayalım bir. Yani yedi yüz seksen ile üç yüz yirmi beşi bir toplayalım. Şurası beş, sekiz, iki daha on, elde var bir, on, on bir, bin yüz beş. Ne kadar paramız vardı öğretmenim? bin üç yüz liramız. Buradan bin yüz beşi çıkacağız. Çıkalım. ondan beş çıktık. Ne kaldı? beş. Burada ne kaldı artık? dokuz. Burada ne kaldı hocam? bir. E birden bir çıktık. sıfır. Bizim Arya'mızın kaç parası kalmış gençler? yüz doksan beş lirası kalmış. Geldim soru altıya, bir örüntü sorusu. Aşağıda verilen örüntüler ile genel terimlerinden doğru olanları birbiriyle eşleştir bana diyor. Peki hocam bu tarz soruda ne yap? Şuradaki eşitliklerde n yerine bir, iki, üç, dört ver. N'e bir verdik, ne oldu? sıfır. iki, iki ver. iki kere sekiz on altı. sekiz çık sekiz. üç ver. üç kere sekiz yirmi dört. sekiz çık on altı. dört ver. dört kere sekiz otuz iki. sekiz çık yirmi dört. Var mı bu arkadaşıma benzeyen bir arkadaş? Aha da burada. O zaman bunun yanına ne yazdık? bir yazdık. Aynı şekilde yine bir, iki, üç, dört, beşi ver bakayım. bir verdik. dört kere bir dört. bir çık. üç. iki ver. iki kere dört sekiz. bir çık. yedi. üç ver. üç kere dört on iki. bir çık. on bir. dört ver. dört kere dört on altı. bir çık. on beş. Aha da o da burada aynısı var mı? Var. O zaman bu arkadaşımın yanında ne yazdım? iki yazdım. Bir alttakine geldim. üç n eksi ikideyim. N yerine bir verdim. üç kere bir üç. iki çıktık. bir. iki ver. üç kere iki altı. iki çık. dört. üç ver. üç kere üç dokuz. iki çık. yedi. bir dört yedi. Ahan da bir dört yedi en yukarıda. O zaman bu arkadaşımıza ne diyeceğiz kankam? üç numara diyeceğiz. Okey mi? Okey. E buna da ne kaldı zaten garibime? dört kaldı. Hatta deneyelim doğru mu diyor. bir verdik. Ne geldi? yirmi beş. iki ver. on dört. otuz ikiden on dört çık. on sekiz. üç ver. yirmi bir. otuz ikiden yirmi bir çık. on bir. Gördüğün gibi aynısı oldu. Hocam altmış aldım ben. Yayını terk edebilir miyim diyorsun. Sakın. Bak okul puanı önemli dedik. Sakın. Aman diyeyim. Geldik yedinci soruya. Aşağıda verilen işlemlerin sonuçlarını bulunuz. Şimdi hocam negatif sayının çift kuvveti vardı. İçeride negatif de olsa gençler, pozitif de olsa eğer burada çift kuvvet var ise, çift kuvvet var ise sonuç ne olacak hocam daima? Pozitif olacak. Yani bir kere bunun işareti artı. birin ikinci kuvveti bir kere bir bir, üç kere üç dokuz artı. Burada bir çarpma varmış. Aman ilk onu yapmamız lazım o zaman. Bunu bir normale çevirelim. bir bölü üç dursun. üç kere bir üç, bir ekledim. dört bölü üç. Ki dört işlem sırasında ilk neydi hocam? Üslü ifadeler, sonra parantez içi, sonra çarpma bölme, en son toplama çıkarma. Ben de o sıraya uydum mu uydum. İlk üslü ifademi yaptım. Onu bir yazdım. Sonra bak burayı düzenledim. Şimdi ilk kimi yapacağım? Aha da şu iki arkadaşın çarpımını yapacağım. Çarpayım. bir bölü dokuz duruyor.
dört kere bir dört, üç kere üç dokuz. Sadeleşen olmadığı için yazdım. Paydalar aynı, payları toplarsak cevabımız ne gelecek gençler? beş bölü dokuz gelecek. Geldik bu sorunun ikinci kısmına. Eksi birin yetmiş ikinci kuvveti ne olacak? Artı bir. Negatifin çift kuvveti var. Her sayının sıfırıncı kuvveti birdi. Negatifin çift kuvvetten dolayı burası da ne oldu? Artı bir. dokuzun birinci kuvveti dokuz. Negatifin tek kuvveti var. Üşenmeyip bak şurada beş tane eksi biri çarpsak da eksi bir çıktığını ispatlayacağım sana. Şu ikisini çarptım artı bir. Şu ikisini çarptım artı bir. Şu ikisini çarptım artı bir. Ahan da bu sonuncuyla çarparsak ne geldi hocam? Eksi bir. Negatifin tek kuvvetinden ikinin küpü sekiz. Bu da ne olacak? Eksi sekiz. Eksi sekiz eksi dokuz artı dokuzu götürür. bir, bir daha. Ahan da bu sorumuzun cevabı ne geldi? iki geldi. Haydi geldik sekize. Hocam o ne ya? Ya giderek zorlaşıyor bu kesirler. Kankalar biz bu sorulara basamak soru diyoruz. Baloncuk da diyorlar. Basamak diyorum ben genelde. Şimdi burada neden sonuça bakacağız. Korkmayacağız. X'i bulacağız. Öyle yukarıdan aşağıdan öyle işlemlerle falan gitmeyeceğiz. Bak adım adım gidiyorum. otuz altıyı otuz altıyı neye bölsem dokuz eder abi? Neye bölsen? Neye bölsek hocam? Arkadan biri bağırdı. E neydi? dört kere dokuz otuz altı. Yazıyorum o zaman. üç artı on yedi bölü x artı beşin cevabı neymiş? dörtmüş. Şimdi kaçırma burayı. on yedi ile yani on yedi bölü x artı beş ile üç kardeşimizi toplamışız, dört etmiş. Yahu üçe ne eklersem dört eder? bir. Hocam on yedi bölü bak oradan buraya geldik. Buradan aha buraya gidiyoruz. on yedi bölü x artı beşin sonucu neymiş? bir. E on yediyi neye bölersem on yedi eder öğretmenim? E kendisine son olarak x artı beş on yedi. At beşi bu tarafa. X kardeşimizi ne bulacağız gençler? on iki bulacağız. Bu kadar basit. Adım adım sonuca bakıyorsun. Sana ne verilmiş yukarıda? Neyi neye bölersem ya da neyle neyi toplarsam şeklinde gidiyorsun. Okey? Okey hocam. Haydi bakalım. Son iki soru. Geldik dokuza. Bir sayının beş eksiğinin üç katı. Şimdi bir sayı dediğimiz ne olsun? X. beş eksiği x eksi beş. Bunun ne katı diyor hocam? üç katı. Oha, şuraya da çarpıyı koydum. E aynı sayının aynı sayının iki katının hemen iki çarpı dört fazlasına ne diyor finalde? Eşit diyor. Hemen de gittim bunlar birbirine eşitledim.
üçü dağıtıyorum dağılma özelliğinden. üç x eksi on beş eşittir iki x artı dört. Denklem çözerken ne yapıyorduk gençler? Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Bilinenler ne hocam burada? Aha da bilinenin eksi on beşte dört. Bilinmeyenlerim kim? iki x ile üç x. O zaman bunları bir tarafa toplayalım. Bunu buraya, bunu bu tarafa atarsam üç x artı iki x eşitliğin soluna ne diye gelecek gençler? Eksi iki x. dört buradaydı. Eksi on beş eşitliğin sağına ne diye geçecek? Artı on beş. Şurası ne etti hocam? X. dört on beş daha cevabımız bu sayı kaçtır diyordu. Cevabımız ne gelecek gençlerim? on dokuz gelecek. Haydi devam, bitti. Son sorudayız. yüz alıp gidiyoruz. Her doğru yanıtın artı beş, yanlışın eksi iki puan olduğu bir bilgi yarışmasında Fıkkı on iki doğru dört yanlış yanıt vermiştir. Fıkkı yarışmadan kaç puan almıştır diyor. Şimdi benim doğru sayım, doğru sayım kaç tane? on iki tane. Yanlışım kaç tane? dört tane. E ben doğrulardan beş puan alırken yanlışlardan eksi iki point kaybediyorum. E hocam o zaman ben şu arkadaşımı beş ile çarpsam ne aldık buradan? Artı altmış puan aldık. E hocam efendim güzel kardeşim ben bunu da eksi iki ile çarpsam buradan da eksi sekiz puan kaybettik mi? Evet hocam. Finalde artı altmış eksi sekizden kaç puan alabiliyor Fıkkı maksimum? elli iki puan alıyor. Allah korusun hiç kimsenin sınavı böyle gelmesin temennisindeyim. İnşallah yüz alacağız güzel kardeşlerim. Böylelikle yedinci sınıf birinci dönem ikinci yazılı çalışmamızın sonuna geldik. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, arkadaşlarına bizi tavsiye etmeyi unutmazsan sevinirim. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendine çok ama çok iyi bakıyorsun. Seviliyorsun güzel kardeşim. Hoşça kal.